Uyku apne sendromu genellikle üst solunum yollarında gelişen tıkanıklıklara bağlı olarak uyku sırasında soluk durmaları, kan oksijen düzeyindeki düşüklüklerle seyreden bir hastalıktır. Pek çok hastalığın kök nedeni olarak karşımıza çıkabilir. Hipertansiyon, koroner damar hastalıkları, felç, insülin direnci, günlük hayatta kişiler arasında ilişkilerin bozulmasına neden olabilecek depresif duygu durumları, aşırı kilo alımı uyku apne sendromu ile ilişkilendirilebilir.
Uyku apnesi nefes kesilmesi, nefesin durmasına biz uyku apnesi diyoruz. Çocuk ve erişkin her yaş grubunda olabilir. Çocuklarda özellikle bademcik büyümesine bağlı, geniz etine bağlı, burun problemlerine bağlı nefes durması, uyku apnesi görebiliyoruz. Yine erişkin hastalarda da daha çok kiloya bağlı, obeziteden kaynaklı uyku apnesi görebiliyoruz. Uyku apnesinin semptomları var. Hastaları biz sorguluyoruz. Özellikle sabah kalkmakta zorlanma, gün içinde oturduğu yerde uyuyakalma, unutkanlık, sinirlilik, trafik kazası yapma ve gece uyku esnasında nefesin duruyormuş gibi olması, nefes kesilmesi, bunlar uyku apnesinin semptomları arasında. Bu semptomlar, bu belirtiler bir kişide varsa uyku apnesi açısından ileri tetkik ve araştırma yapılması gerekir.
Uyku apne sendromunda üçlü dediğimiz belirti ve bulgular mevcuttur. Bu üçlü horlama, uykuda soluk durmasına bağlı olarak gelişen tanıklı apne dediğimiz soluğun kesilmesinin bir başka kişi tarafından tespit edilmesi ve gündüz aşırı uykuluk halidir. Bu şikayetleri olan kişilerin uyku hekimine en kısa sürede başvurmaları gerekir.
Uyku laboratuvarına gelen hastamıza yaptığımız teste polisomnografi demekteyiz. Yani uyku bozukluklarında altın standart test polisomnografidir. Hasta uyku laboratuvarına gelmeden önce biz uyku laboratuvarını hastamıza gezdiririz. Ön hazırlık dediğimiz bu aşamada nerede uyuyacağını, ev ortamında olan bu ortamı gördükten sonra ise uyku testini yapmaya başlarız. Polisomnografi dediğimiz uyku testi, uyku laboratuvarında yatan hastamıza gece evinde uyuduğu saatte başlayarak uyandığı saatte sonlandırılan bir testtir. Hastamızın vücuduna yaklaşık on sekiz ile yirmi dört adet elektrot dediğimiz kablo bağlamaktayız. Bu elektrotları hastamızın vücudundan bilgisayar ortamına aktararak yaklaşık otuz iki adet verisini dokümente ederek bilgisayarımıza kaydediyoruz.
Uyku laboratuvarında uyku apnesi sendromunun yanında uykuda hareket bozuklukları, uykuda diş sıkma, R E M uyku davranış bozuklukları, kabus bozuklukları ve parasomnilerin özellikle epilepsi, uyku epilepsisinden ayrılmasında polisomnografi yapıp tüm gece uyku testi yapabiliyoruz ve ona göre tedaviye karar verebiliyoruz.
otuz iki adet veriler arasında Yaklaşık on sekiz adete kadar çıkan E E G kaydı, her iki göz hareket kaydı, E M G dediğimiz çene ve bacak kas kayıtlarımız, horlama sensörü dediğimiz horlama kaydı, termistör dediğimiz burundaki hava akımının geçerken oluşturduğu akım kaydı, göğüs ve karın dediğimiz abdominal torakal bantlarımız, pozisyon bandımız, oksijen değerlendirmemiz ve elektro E K G dediğimiz yaklaşık otuza yakın bir aparatla hastamızdan bu kayıtları elde edebilmekteyiz. Genellikle hastalarımıza şu tembihte bulunmaktayız. Şayet uyku apneniz orta ya da ağır çıkarsa sizi bir gece daha, yani ikinci gece daha uyku laboratuvarına yatırabiliriz. Onun için öncelikli olarak hastamız ağır çıktığı zaman cihaz tedavisi dediğimiz tedavi açısından hastamızı ikinci bir gece titrasyon testine tabi tutmaktayız. Bu testte hastamızın uyku apnesinin hangi yöntemle, hangi cihazla, hangi ayarda tedavi edileceğini görerek ve hastadan aldığımız verilere göre de ayarını yaparak tedavi yolunu izlemekteyiz.
Hasta uyku testini yaptırdıktan sonra uyku testinin sonucuna göre tekrar bize geliyor. Eğer test sonucuna göre tedaviyle, yani ameliyat tedavisiyle hastamız düzelebilecek bir durumdaysa biz hastanın burnuna yönelik, boğazına yönelik ve gırtlak bölgesine yönelik cerrahiler yapıyoruz. Burunda özellikle burun etlerini küçültmek, horlama açısından, geniz eti varsa bunu almak, burun içerisindeki kemik kıkırdak eğriliklerini veya burun kanatlarındaki çöküklükleri düzelterekten hastanın uyku apnesini, horlamasını azaltabiliyoruz. Yine aynı zamanda ağız bölgesinde hastanın eğer damağında bir düşme, küçük dilinde uzama, bademciklerinde büyüme varsa bunları da yine ameliyatla düzelterekten hastanın uyku apnesini çözüyoruz. Yine hastanın dil bölgesinde, yani dil kökünde büyüme, hipertrofi veya gırtlak bölgesinde problemler varsa oraya yönelik de cerrahilerle uyku apnesini hafifletiyoruz ya da tedavi etmiş oluyoruz. Hastaların uyku apnesi tedavi edilmezse özellikle uykudaki hastanın nefes durmasına bağlı kan basıncı yaklaşık beş kat artıyor. Yine buna bağlı olaraktan kalp krizi riski üç kat artıyor. Yine stroke riski de yaklaşık beş kat artmış oluyor. Yani hastalarımız tedavi edilmezse felç geçirme riski, kalp krizi geçirme riski ve hipertansiyon riskiyle karşı karşıya. Yine henüz daha doğrulanmamış etkiler bulunmakla birlikte erken yaşta Alzheimer olma gibi, yine trafik kazası yapma, gün içerisinde daha huzursuzluk, konsantrasyon güçlüğü, kızgınlık gibi belirtiler de bu hastalarda görülebiliyor.
Huzursuz bacak sendromunda kişilerde özellikle akşamları gece uykuya dalmadan önce bacaklarda huzursuzluk, değişik hisler, yanma, batma, karıncalanma ve hareket ettirmekle bu hisse düzelme olur.
Kişi kalkıp yürümek ister, bacaklarını sallamak, masaj yaptırmak ister. Tüm bunlar tanısaldır. Özellikle istirahatte ve gece uykuya dalmadan önce olur. Huzursuz bacak sendromuna yüzde seksen oranında uykuda istemsiz bacak hareket bozukluğu da eşlik edebilir. Periyodik lateralize hareket bozukluğu dediğimiz P L M. Bu hastalığın tanısında da polisomnografi kullanırız. Polisomnografi başlamadan önce zorlu immobilizasyon testi ile P L M'in varlığı saptanabilir. Ayrıca polisomnografiyi başka diğer hastalıklarda da kullanabiliriz.
Uyku apnesi günümüzde farkındalığı giderek artan bir hastalık olup eski dönemlerde farkında olmadan oluşan sebebi bilinmeyen tansiyon, sebebi bilinmeyen kalp hastalıkları, diyabet, hatta ve hatta ani ölümlerin ve trafik kazalarının çoğusunun uyku apnesine bağlı olduğu anlaşılmıştır. Üstelik uyku apnesi tedavi edilebilir bir hastalık olduğu için yaklaşık altmış çeşit oluşabilecek bu ek hastalıklardan kurtulmak için uyku apnemiz varsa mutlaka tedavi yolunu izlemeliyiz. Erken tanı konularak bu hastalıktan kurtulmayı seçmeliyiz.